Selam. Bugün sırf içinde Katseye var diye aldığım dergi açıyorum. Biraz parça pinçik olmuştu. Yani ben <laughs> yolda giderken açtım birazını. Ama içinden çıkarttım. <laughs> Evet. Bir tane böyle bir şey çıktı. İçinde böyle yazı falan var. Hiç bu daha okumuyorum. Böyle bir şey çıktı. Hemen bunları kırpıp geliyorum. Keserken birazcık sıkıntı yaşandı. Biraz yırtıldı, bantladım ama sorun yok. Çok güzeller. Şimdi diğer şeylere bakıyorum. Bunu koyuyorum bir kenara. Ve çok güzel stickerlar bizi bekliyor. Aa, şuna bakın. Özellikle Katsey'li olanlar çok harika. Kesinlikle kullanacağım bunları. Biraz az gibi ama olsun. Çok güzel. Şimdi sıra fotokartlara gidiyor. Bayıldım. Bir sürü Katseye fotokartı falan var. Ne? Lan poster çıktı. Katsey'li var mı? <laughs> Katseye aşık olduğum için. Aa, Katsey'li var. Bir sürü. İki tane, üç, dört tane falan Katsey'li var. Çok güzel. Bu çok güzel. Bu dergi de çok güzel. Şimdi bir sürü poster var. Kesinlikle kullanacağım. Benim en sevdiğim fotokartlar. Biriktiriyorum bunları. Şimdi kopartacağım. Umarım bir sorun yaşanmaz. Yaşanırsa ve sorun yaşanıyor şu anda. Biraz sorun var gibi sanki. Tam ayıramıyorum dedikten sonra mükemmel ayırışım peki. Şöyle birazını yırtıyorsunuz. Bakın size taktik vereceğim. Şu kadarını yırtıyorsunuz. Ondan sonra bir yere koyup böyle elinizi şöyle ikiye ayırıyorsun. Çok güzel oluyor. Şimdi ben bunları kırpıp geliyorum. Arkadaşlar, Katseye fotokartlarını yırtarken bakın buraya ön yanlış yapmışlar. Ters yapmışlar yazıları. Bütün fotokartlar kaliteli fakat birazcık küçük gibi geldi bana. Bir şey daha fark ettim. Hepsini ters yapmışlar. Bütün her şey çok güzel. Çok beğendim. Sadece fotokartların arkasındaki yazıların ters olması birazcık hoşuma gitmedi. Onun dışında stickerlar hepsi çok güzel.